Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla kasaları patlatacağız. Baba hazır mısın?
Evet.
Tamam, ilk önce çantaya basıyorsun. Orada çantayı görüyorsun. Bak, çanta çanta. Şu. Arkadaşlar babam tam poşete basıyorsun. Tamam bastım, bir daha bas. Arkadaşlar ben de aldım. Şimdi ay alamadım. Ah, ah ben neden? Ha, tamam. Şimdi baba neden kapattın orayı? Bir daha bas oraya. A- azıcık aşağı in ve bunu al. Dur bunu al. Dur nereye gidiyorsun? Dur baba. Az, e, şöyle. Aha, aşağı aşağı. Tamam. Babacığım aldım değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi gel bakayım kucağıma. Duy, duy isteğimi kabul etme. Çık da şuradan bir baba ya. Allah Allah. Dur. Dur baba. Baba sen çok küçülemedin mi? Tamam küçülmüş. Şimdi isteğimi kabul edeceğim benim. Evet. Aa. Ya havada uçuyor bu ya. Ben kafama aldım seni. Ee, şimdi ilk evimiz bu olacak. Tamam mı babacığım? Sonra şu Duru O T C. <laughs> Baba şimdi in. İn bir. Ağırlık yapıyorsun bana. Tamam gel bakayım. Bak şimdi kapıya dayanacaksın. Böyle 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 poşetini aça aça geleceksin. Tamam mı?
Tamam.
Gel. Bak ben girdim içeriye. Aç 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 aç. Ya canım benim kapıya dayan sen. Dayandın değil mi? Poşetini aç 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 aç. Baba yanlış tarafa gidiyorsun. Dur baba ben seni alayım, poşeti uzat ya. İsteğimi kabul et. Tamam. Heh, içeriye girdin sonunda. Poşeti bırak. Ev sahibi mi? Allah. Ev sahibi erkek miymiş? Herhalde erkek. Babacığım gel. Baba üst kata çık. Ne olursun annem gibi yapma. Gel baba üst kat üst. Üst. Baba çok yapamıyorsan gel seni kucağına alayım. Dur orada. Çıktın mı? <laughs> Baba dur, baba dur, baba dur. Baba dur, sen orada dur. Babacığım durur musun? Neredesin? Neredesin şu anda? Dur. Ha, orada dur. Baba dur dedim sana. Bab Bak ya düşecek şimdi. Çık. Gel. Gel. Yani. Bu oda nereye girdin ya? Baba gelsene. <laughs> Gel gel buraya. Baba ya. Vallahi alemsin.
Neredesin?
Paraları aldım gidiyorum ben baba. Hii. İn aşağı baba, in in. Aa bize kapıyı da açmış, gel baba.
Baba ters tarafa gidiyorsun. Arabaya biniyorsun. Baba benim arabam değil ha. Baba. Baba.
<laughs>
Baba. Baba gel. Kapıya gel. Dur seni alayım. O seni banlayacak şimdi ya. Baba garajın şeyine doğru. E, zıpla. Şimdi garajın şeyine doğru gel. Baba dur. Hı. Dur şu tarafa. Ha, oraya dayan dur. Oraya dayan baba. Oraya dayan. Neredesin? Baba az geliyorum bekle ya. Kucağıma alacağım seni mecburen. Çünkü sen orada dayan bekle. Arkadaşlar ya şuna bak. Burada dayanıp bekliyor. İstek. Arkadaşlar babamla iş yapmak çok zor yani. O beni kucağına alacağım, ben onu alıyorum. Yani kız erkek beni taşıyor. Tövbe estağfurullah tövbe. Bak baba burada kapı açık. Sen gidiyorsun kapalı garajdan gidiyorsun. Zıpla. Gel buraya. Gel baba. Baba bu ev. Babacığım. Dur seni küçülteyim azıcık. Şimdi baba bak. Kapıya dayan bak. Az beni izler misin babacığım sen?
Ya oynayamıyorum ben bunu.
<laughs> Baba dur ben gireyim içeriye seni alacağım. Kapıya dayan. Kapıya dayan. Dayanıyor musun? Hı, elini uzat. Poşeti al bir eline. Hı. Şimdi isteğimi kabul et canım benim. Banlayacak beni, isteğimi kabul et. İn. Bunun şeyi nerede ya? Bakayım burada mı? Değil. Üst katta mı? Neredeydi bunun? Ay, banlandın mı? Zıpla bir. Ay baba ya banlandın. Beni banlama, beni banlama. Beni banlama. Lan çıksana ya. Çıkmıyor. Çık. Allah beni banlayacak. Ben hemen tekerlekli sandalyemi aldım. Demin ben buraya nasıl çıktım ya? Beni banlayamazsın vallahi. Vallahi banlayamam. Babacığım sen orada bekle be. Zaten bu evin kasası nerede? Ben onu bulabilsem. Ee, bu evin kasası yok. Hadi bay ben gidiyorum. Baba geldim senin yanına bekle. Baba geliyorum. Geldim baba geldim. Geldim. Baba neredesin? Roblox'a açıklama koy. Tövbe estağfurullah. Baba gel. Babacığım kucağıma geliyorsun. Ben de hemen isteğimi kabul ederken ben de hemen.
Hemen babacığım. Bakalım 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 bakalım. Baba kapıya dayan. Orada kapıda mısın?
Hı hı.
Kapıda mısın? O kapıya yaslan. Baba kapıya yaslan. Kapıya yaslan.
Hı, bakalım.
<laughs> Sıkıştın. Baba sıkıştım, ben seni nasıl alacağım ya? Canım benim. Gel bak baba, böyle böyle. Kapıya da dur. Alacağım seni, dur orada. Dur. Babacığım çık şimdi şuradan ya. Çıktın mı sonunda? Sen orada otur, ben kasayı patlatıp geliyorum baba. <laughs>
<laughs>
Baba bakın ya.
Ah.
Arkadaşlar bu <laughs> orada oturuyor. Orada oturuyor. Geldim baba. Dur ben de oturayım, bir keyif yapalım ya. Kahvemi de elime alacağım birazdan. Oh mis gibi. Gel baba gidelim, banlanacağız şimdi ya. Tamam. <laughs> Babam gülmekten bayıldı. Baba. Baba.
Sen sana ben içireyim ya.
Tamam. Arkadaşlar ben babamı şu anda kucağıma almaya çalışıyorum. Ee, babam zıpladı. İsteğimi de kabul etmedi. Babacığım bir iner misin? Ee, arkadaşlar boğazları acıyormuş. Ee, konuşmayacak. Ee, e, işte öyle. Babacığım. Üzüldüm sana. Ee, şimdi evde bulabilirsek. Şu evi soyalım. Mum. Mum yermiş. Aa, kasası açık baba ya. Baksana ne şanslıyız. Ee, arkadaşlar bu ne ses ya? Baba doğru konuşsana ya. Evet ne? Baba sen al bu sefer paraları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldı. Baba şimdi hemen kucağıma gel. Ya baba ya hava atma bana. Allah Allah. Bir de hava atıyor ya. Kapı açıktıysa garajdan çıkalım. Kim açık? <sighs> Baba bakalım. Şimdi babiş. Seni burada bırakmak zorundayım baba. Baba sana şimdi öğretiyorum. Tamam mı? Garajın kapısına dayanıyorsun. Hı. Açıp kapıyorsun. Aha tamam. <laughs> Arkadaşlar tamam dedi. Gel baba.
Gel. Hep kucağımda mı taşıyacağım? Ay, ev sahibi insanlardan. <gasps> Dir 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 amca. Kardeşim burada. Bak kardeşim de senin babam ol diyecektik. Ya ne konuşuyorsun Beyza ya? Ay ne, nasıl banladın sen beni ama? Ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar babam yok. Babam yok. Ha buradaymış. Ya Mari'nin yanında. Gel baba gel. Gel bakayım kucağıma ya. Ay. Ya. Sizin yüzünden babamı, babamı alamadım. Ya babam oyundan çıkmış. Aa, babam oyundan çıkmış arkadaşlar. Ben de tam görmüyorum diyorum ki. Allah. Ha. Evi varsa evine götürsün biz de. Ne yapalım? Babam çıktı. Biz de o evini sayalım. Evet. Dur. Abla yazayım be. Abla. Mary. Bu herhalde Mary dediği ne oluyor anlamadım. Hem ev yapacak biz de. Biz de evini sayacağız. <laughs> Arkadaşlar böyle babama falan diyelim. Sonra evlerini sayalım da bu evin kasası var mıydı? Abiye diyeyim be. Ay, abla. Abla. Ee, abla. Ee, babam oyundan çıktı ve şey yaptı. Yatıyor içeride birazcık. Heh, işte. Ee, ben V D O I M V D O D I video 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 neredesin? Video dayım dayım videodayım.
Dayım. Ne videosu dersen, ne videosu dersen, dur bakayım, ne videosu dersen kasa diyeceğim. Banlarsa da banlasın. Kasa. <laughs> Arkadaşlar. Ya bu evin kasası var mı? Nerede? Varsa da nerede? Arkadaşlar varsa bana hemen söyleyin. Çünkü ben istiyorum. <laughs> Ee, çünkü var. Allah geldi. Banlayacak. Çünkü varsa söylemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, video çektiğimizde hani video çektiğimde bu evi aldığımda hani bir şey yaparlar mı anladım. Abla ben gidiyorum. Abla bay. Abla banlayacaksın yoksa bak. Abla bay. Abla videodayım, sen anlamıyor musun beni ya? Şuraya gireyim de gelemesin. Gir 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 gir. Ay buraya nasıl gireceğim ya? Atıyor beni. Oh girdim sonunda. Kasa patlatma videosu. Kasa patlatma videosu. Videosu. <laughs> Ya abla küçüleceksin, küçüleceksin. Neyse. Ee, girelim girelim girelim. Küçüleceksin dedim de birisi varsa. Arkadaşlar ya şurayı yapmak. Ha böyle miymiş? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu evin kasası diyecektim ki. Burada mı? Arkadaşlar bu evin kasasını da hiç ben patlatmadım. Yani bir en alt kata bakmam lazım. Abi ne olursun bak. Aa, vallahi en alt katta güzel güzel onları yorlar. Burası nere? Ay. Burası neresi ya? Neresi burası? Bak korkuyorum neresi? Vallahi neresi bak korkayım. Hay.
Arkadaşlar evin kasası yok. Ya abi ya oyunda ölmüyoruz ölmüyoruz. Sen de ne kadar şey oyuncumuşsun ya. Aa, nasıl kapalı ya burası? Açın. Demek ki bu evin kasası yok. Allah öldürecek şimdi beni. Öldürmüyor. Öldüremezsin beni. Arkadaşlar burada duracağız. Hadi kapan. İnga. İnga diyelim ve sonra bir şey yapacağım arkadaşlar. O da sürpriz olsun. İnga. İnga, İnga, İnga. İnga neredesin? Hapiste. Ay tuvaletim yok. Neyse arkadaşlar çıkıyorum. Merhaba, neredesinmiş? Buradayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sürpriz de yapamadım çünkü. Ee, konuşamıyorum ya. Ee, konuşamıyorum. Vallahi konuşamıyorum ya. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım. Evet şurada sonlandır. Ee, şimdi sonlandırıyorum arkadaşlar. Bye bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.